Toplumsal vicdanı yaralayıcı bir kararlar çıkmaması lazım. Bu teklif toplumsal vicdanı yaralayan bir tekliftir. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi kapsam dışı kalınlıkla kısmen öyle bir değindiniz. Yani terör kapsam dışı. Ancak bugün e, Ergenekon davasının savcısı iyi Mehmet Murat Dalkuş bu infazdan yararlandı çıktı. Şeyde terör yani FETÖ üyesi olmakla suçlanıyordu. Bu nasıl yani kapsam dışı diyorduk ama şu an yararlanmış ve çıkmış çünkü şimdi e, bu ara tekrar da tutuklandı. İtirazlar olunca biraz tartışılınca tekrar tutuklandı. Böyle bir durum yaşandı. E, yani şimdi savcı, eski savcı yineden yararlanarak çıktı. Ben onu anlamadım. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi, e, bu teklif geldiği zaman kırk sekizinci maddede özellikle bu kadar karışık bir durum var ki yazılımda da çok kötü bir yazılım olmuş. Bir itiraz ettik. Ya bu yazılımda ya bu e, düzenlemeyle şimdi dörtte üç var, üçte iki var, bir bölü iki var. Üç türlü infaz indirimi sistemi var. Ya, ya bu yazılımla bu Diyarbakır'daki savcı infaz savcısı, Gelen'deki infaz savcısı, Çanakkale'deki infaz savcısı, aynı infazı farklı yorumlar. Ha, farklı yorumlar. Yorum nedeniyle çıkmama durumunda olanlar istisnai maddeler var ya, evet, yani çıkabilir. İstisnai maddeler nerede? Bir deri tarayın işten alışlar. Terörle ilgili e, suçlar şu yedi yüz on üç, e, T C K iki yüz yirmi, e, altı yedi sekiz, ondan sonra üç yüz on dört üç, e, son şeyde eklendi biliyorsunuz. M İ T, M İ T, M İ T eklendi. O da gece e, yarısı e, zor bir iş kazanacak. Zor bir iş, televizyon yok. Halkla ve halkı haber verme hürriyetini için çalışan e, seni zor. Doğru. Bunun için o, o hemen eklendi kişisel dezev olarak. Bu maddeler kapsam dışı olarak uyuşturucu suçları, cinsel dokunulmazlığa ilişkin suçlar, e, adam öldürme, T C K seksen bir, seksen iki, seksen üç, evet seksen üç e, var bunun içinde. Bunlar kapsam dışı olanlar. Kapsam dışı olanlar. Demek ki o infaz savcısı, evet, e, şeyi veren, kararı veren infaz savcısı bu karışıklıkta, karışıklıkta gözü görmediği, mi diyeyim artık, gözü mü görmedi, beyni mi görmedi, artık e, günahı bunun. O zaman e, durumda e, san kapsam dışı kanunlarda umutlanabilir. Böyle bir yanlışlıkla çıkabilir. Eğer uyardılar, eğer olduğunda kestirmişler, ermemişler, her şey yapmışlar, da sayıları da sifler, yediler de öster. Şimdi bakın arkadaşlar, İsviçre'den e, e, özel mahkemeler vardı.
Özel mahkemeler kurulmuştu. Burada e, her türlü şey, e, kararlar veriyordu. on iki Eylül'den sonra, daha sonra FETÖ döneminde de aynı şekilde A K P işbirliği döneminde de kurulan mahkemeler, kumpas mahkemelerinde. Şimdi ise şu ceza mahkeme, şu ceza hakimleri var. Suç ceza hakimleri, evet. Suç ceza hakimleri o kadar geniş yetkileri var ki infaz kanun teklifinin bir maddesinde cezaevinin içinden bir hükümlünün cezaevi dışına çıkarılması da çıkarılması da hakim yazıyordu o maddede, şu ceza hakimi olarak değiştirdiler. Erezleri herhangi bir hakim ben arayayım ki bütün bu infaz teklifini siz infaz hakimine göre düzenlemişsiniz. Her şeyi infaz hakimi karar veriyor. Bu neden şu ceza hakimi karar veriyor? Yanıt alamadı. Yanıt alamadı. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda suç ceza hakimleri iktidarın sopası olarak kullanılıyor. Hukuk sopası. Çocuklar çocuklar talimat. Serbest bırak, serbest bırak. Evet, böyle kullanılıyor. Teklifte bizim itirazlarımızdan birisi oldu. O da hakimlik yazarken bu maddede hakimlik iyi şık ceza hakim olarak değiştirdiler. Neden infaz hakim olarak değiştirmiyoruz diye çoğul cevap gelmek. Şimdi bu mantık bile, bu mantık bile burada buradaki infaz teklifinde ayrımcılık boldur ortaya koyuyor. Evet. Ben şey, tam net cevap alamadım çünkü vatandaşlar daha çok onu merak ediyor. Anayasa Mahkemesi sürecini. De siz şimdi e, altmış gün süreniz var. Bu altmış gün içerisinde başvuru yapmanız gerekiyor. Bir de bildiğiniz gibi salgın var. E, zaten şu an ve vatandaşlar mahkum ve yakınlarının bu kadar tedirgin olmasının sebebi aslında bu salgın. Daha diyorsa yıllarda bu söz verilmişti. Herkes bir şekilde beyatıyordu bu. Ama şimdi e, herkes diken üstünde. Evet, Anayasa Mahkemesi konusunda herkes adayın acil da House harçısına umut bağlamıştı. Bu da şöyle acil. Grup Başkan Vekilimiz açıkladı. Şimdi arkadaşlar dediğiniz gibi Covid on dokuz saldırı olacak. Evet, cezaevinde şu anda cezanın eşitlikçi ve e, adaletli bir infaz sistemi gelmediğine göre, düzenlemesi olmadığına göre cezaevinde ölümler de başladı böyle. Cezaevinde ölümler de başladı böyle. Kapalı cezaevlerinde üç kişi minnet yatıyor koğuşlarda, on kişilik koğuşta yirmi kişi yatıyor. Tuvaletin önünde ne yatıyor vatandaş? O ona göre. Bazı cezaevlerinde infaz koruma memurları bile artık bu süreçte evlerine dahi gitmiyorlar. Evlerine dahi gitmiyorlar. Yani e, sıkıntılı durumlar var. Bu nedenle anayasanın on yedinci maddesindeki yaşam hakkımı ilgilendiren durum bu. Önemli. Bu nedenle altmış günde beklemeye de gerek yok. Evet, gerek yok bir acil bir şekilde e, davanın e, açılması. Ama bu umudumuz da Anayasa Mahkemesi'nde acil bir şekilde karar vermesi lazım. Evet. Anayasa Mahkemesi'ne kadar Anayasa Mahkemesi'nin e, ve Anayasa Mahkemesi'nin burada makul şurada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iştihatları var arkadaşlar.
Mahkus var. Nefere raküşere bu durumda vergi mağduriyetine yönetmenin dondurulması isteminde olduğu gibi hemen karar vermeleri lazım. Hemen çünkü cezalı. Evet, verşilen cezaevinde yatan ölümlerin ya da olacak e, herhangi vakaların bunun nedeni Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi futbolcu Flaşlar hakkında altı ay gibi süre vardı ama tavuzdan saldırı bu saldırı yoktu. Abi siz bu sürede uyandığına şu her altta yollandırma sulalara da sabıtız bu da gibi olacağız. Bu kadar arkadaşlar e, kapsam dışı olanlardan diyoruz. Şu söyledik, e, çocuklar için yok dedik ya. Yani çocuklar için çok basit. Önerim çok basitti. Orzu alıp mebattan suçlarda suçüstü o, o hali dışında e, şiddete bulaşmamış. Silah yoksa tutup arizi bir tedbirde serbest bırakacaksınız. doksan mı? Ya değil mi? Cezaevinde bir de hastalar var, hastalar arkadaşlar. Beş ayrım yok. beş yüz elli yedi tane hasta var. Doktor okunurda yani yaşam şartları çok kötü. Yani bu insanlar da bu insanlar da e, yani nasıl çıkabilir? beş yüz doksan yedisi ağır, bin beş yüz otuz dört hasta çukurcunu var. Çok basit. Bir Taksim on altıncı madde, Anayasanın yüz dördüncü Taksim maddesinin on altıncı fıkrası. Cumhurbaşkanı af yetkisi var kardeşim ya. Af yetkisi bunları affedersin. Ne olur buradan, buradan iki bin kişi çıkar. Evlerine gider bu vatandaşlar. Da bunlar Covid hastası, on dokuz hastası değil bunlar. Bunlar başka yaşamsal hastalıkları olan insanlar. beş yüz doksan yedi ağır, bin beş yüz otuz dört hasta. Sayın Cumhurbaşkanı, geçen iki bir üç gün önce beş konuşmanı şöyle size çağrı yapıyorum dedi. Affetti. Bunlar infaz indirimden yararlanamıyor. Affetti. Ve istisna suçları var diye bakmayın onu. Affettik. Zaten halı hasta. Çoğu. beş yüz doksan yedi. Daha yerine gelmedi. Yerine gelmedi. Ama Cumhurbaşkanı bu e, af teklifinden memnun olduğunu açıkladı. Nasıl memnun? Anlamak mümkün değil. Gel bir önce çıkanların tek tek suçlarını saydı. Bir de arkadaşlar bir şey nasıl söyleyeyim. Şimdi Covid var. Sokağa çıkma kısmı yasakları var. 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 İşsizlik ekonomik krizden sonra krizde de yine Aralık ayında had safhayı buldu. Şu anda büyük bir e, yoğunluk kapatılan iş yerleri var. Berberler, kuaförler, işletmeler, kahveler, sonra yuva, sigortası çalışanlar, çoğu yer kapandı. Evet. Çıkanlar nerede iş yapacak? Nasıl ekmeğini kazanacak? İşler var, onlar işsiz kaldı. Islah. Afın nedeni nedir? Islahtır. Populu kazandırmadır. Şu oldu, gene soruyorum.
AK Parti'nin iktidar meclisinde. Şu teklifin içinde ıslahla ilgili bir tek şey söyleyin dedim arkadaşlar. Bir şey yok ya. Islahla ilgili bir şey yok arkadaşlar ya. Burada almışlar cezaevler dolu, cezaevinden kimler çıkacak? Şunlar çıkacak, kendi yandaşları çıkarmışlar. Bu affın şu an çıkmasının sebebi salgındı. Verilen bir söz var çünkü M H P bunu dinleme getirmişti. Yoksa cezaevindeki doğruluk meselesi mi? Hangi sebepten dolayı? Bakın bu asıl amaçlar bay niye veriler bası. Diyorlar soru var. M H P teklifini yirmi yedi Eylül iki bin on sekizde verdi. Evet, bir teklifin bir özelliği vardı. Teklifi şu vardı. Evet. on dokuz Mayıs iki bin on sekizden önce işlenen suçlar için verdi M H P. Evet. Ondan sonra vatandaş, vatandaş nasıl af geliyor diye kuvvet var arkadaşlar. Şu işlem oranı arttı. İki sene geçti arada.